Herkese merhaba.
Ha.
Biliyorsunuz geçen gün benim doğum günümdü. Birlikte tebrik kartı hazırladık, öyle değil mi?
Hı hı.
Onu da izleyebilirsiniz. Diğer videolarda var. Benimle aynı gün doğum günü olan bir tane yeğenim var. Yani Nisa Su'nun teyzesinin kızı oluyor, kuzeni oluyor. Onun için şimdi bir bileklik hazırlayacağız. Burada bir sürü boncuğumuz var. Bu kutuyu biz daha önce almıştık. Ve bir sürü bileklik yaptık. Herkes için yaptık. Öyle değil mi? Burada Nisa Su var, Emir var, Serap var, Uğur var, S Kalp U var, Ada var. Sadece Eylül yok. Ona da yapacağız. Burada da diğer yaptıklarımız var.
Eylül'ünkini de çok merak ediyorum.
Eylül'ünkini de şimdi yapacağız ve ona hediye yollayacağız. Onun da doğum günü benimle aynı gün olduğu için ona bir hediye yollamamız gerekiyor. Öyle mi? Şimdi ben yapacağım. Aslında bu kutu ben kızıma almıştım yapar diye. Ama bu 7 artı yaşmış. Nisa Su da 4 yaşında olduğu için ben <laughs> yapmak zorunda kaldım. Biraz elleri küçük olduğu için ipleri tutup boncukları geçirmekte zorlandı. 6 artıymış, pardon. Kaç paraya almışız? 119 liraya almışız. İnternette daha ucuza bulabilirsiniz bence.
Bak anne, altıdan küçükler sokamaz diyor.
Şimdi başlayalım. İçinden böyle ipleri çıkıyor ve boncuklar ve harfler ve işte crazy, dream, good böyle yazılar çıkıyor.
Altıdan küçükler sokamaz.
Biz böyle harfli olanları tercih ettik. Sadece boncuk olanları da vardı. O da 54 lira falandı. Ama bu daha çok hoşumuza gitti bizim. Hadi hemen başlayalım Eylül'ü yapmaya. Biraz dizmeye başladım. İşte Eylül'ümün bilekliğinin son hali arkadaşlar. Bakın. Gülen yüz koydum. Güneş koydum. İsmini yazdım. Biz karantina günlerinde almıştık ve ben çok eğlendim bunu yaparken. Hatta bütün bu bilekliklerin hepsini bir gecede yapmıştım. Kolumdakileri, kızımın kolundakileri de. Siz de bu evde kaldığımız günleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz bence anneler.